Herkese merhabalar. Bugün Manisa İğdecik'ten size sesleniyorum. Manisa Bozköy İğdecik, Sancaklı İğdecik taraflarındayız şu anda. 5,5 dönüm hisse tapulu bir yerden bahsetmek istiyorum. İzmir İstanbul otobanında hemen cephe bir yer burası. Yan yola, yan asfalta cephe, asfalttan direktman ulaşımımız var. Ve aracın olduğu yerde toprak bir yol, kadastral yol. İçerisinde zeytin ağaçlarımız şu anda bulunmakta ve genel itibariyle orta alan boş. Buraya çok güzel bir tarımsal faaliyette kullanılabilir. Dediğimiz gibi Ankara asfaltına yakın, İğdecik'e yakın, İzmir Çambel'e yakın, İzmir Kemalpaşa'ya yakın bir lokasyondayız. Ve bu portföy için emlak uzmanı olan Coşkun Çetin'le benimle görüşebilirsiniz.